Merhaba sevgili Decohome takipçileri. Bugün sizlere üstün teknolojiyle üretilmiş Berghoff tencerelerimizi anlatmak istiyorum. Berghoff tenceremiz zehirli, toksit ve zararlı hiçbir materyal içermeyen tencerelerdir. İndüksiyon dahil bütün ocaklarda kullanılabilir. Şöyle sığ boyları var. İstediğiniz boylarda alıp kullanabilirsiniz. Şöyle tencerelerimiz bu şekilde fırına koyabiliyorsunuz. Kenarları ısıdan etkilenmiyor. Şu şekilde kenarlarında olukları var. Şu kısımları silikon ve iki kenarında süzgeçleri var. Herhangi bir yemeğinizi süzmek istediğinizde kolaylıkla, rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şöyle tencerenizi, yemeğinizi kontrol etmek istediğinizde tencerenin kenarına kapağını takarak rahatlıkla kontrol edebilirsiniz. Derin boyları var. Şu şekilde ızgara tavası var. Izgara tavasının kulpu bu şekilde çıkıyor. Etli yemeklerinizde, ızgaralarınızda, fırında rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yine yuvarlak tavalarını da aynı şekilde boyları var ve bunların da kulpları çıkıyor. Bunları da yine fırında rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ayrıca ısı tasarrufu sağlar Berghoff tencerelerimiz. Isıyı eşit şekilde yaydığı için yemekleriniz ısı tasarrufuyla pişer ve çok da lezzetli olur. Şu şekilde wok tavası var, kapaklı, iki kulplu. Ve ayrıca etli yemeklerinizde, sotelerinizde kullanmak üzere şöyle bir wok tavası var.
Berghoff ürünleri programımızın yüksek temposunda kalitesini ispatladı. Onlarca uluslararası ödüle layık görülen Berghoff ürünleri ile siz de yemeklerinizi zevkle hazırlayabilirsiniz. Sağlıklı ve hiçbir kanserojen madde içermeyen Berghoff'un zengin ürün yelpazesinde güveç performansını aratmayan tencerelerden tavalara, tuzluktan süzgece, rendeden bıçaklara kadar yüzlerce ürün yer alıyor. Bu ürünlerin hepsi de 60'tan fazla ülkede Berghoff'un kalite, tasarım ve dayanıklılık ve en önemlisi de sağlıklı olma özelliklerini gururla taşıyor. Ve siz değerli tüketicilerin beğenisine sunuyor. Berghoff doğru seçim.
Siz de bu güzel ürünlere sahip olmak istiyorsanız Decohome mağazamıza bekliyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.